Fatihcan her zamanki gibi balon şişirmenin peşinde. Doğum günü kutlayacağız. Kime kutlayacağız? Fatihcan'a kutlayacağız. O yüzden Fatihcan kendine balon şişiriyor. Ondan sonra şu şekilde
Mal mala mala.
Gördüğünüz gibi. Hadi şimdi Fatihcan'ı göster bakalım.
Bir dakika.
Götün açıldı götün.
Biliyorum.
Balon orada.
Ha?
Dümdüz git. Gel yanıma otur.
Adam.
Ya! Siz bizi görün ya.